Nisa, biraz iner misin? Ben birazcık süreyim şunu ya.
Zaten hep sen sürüyordun.
He he, sanki hep ben sürüyordum. Hep sen sürüyorsun. Bak sen oturuyorsun.
Hayır, ben daha yeni bindim şimdi.
Hayır Nisa, gelme. Hayır Nisa, gelme. Hayır Nisa, beni ezeceksin, gelme. Aa, ayağım kaldı baba. Ah, baba. Baba, ayağım kaldı.
Nerede? Akülü. Akülü arabanın altında mı? Ya Nisa, ablanın ayağı sıkışmış. Çek, arabayı çek, arabayı geriye götür.
Geriye götür Nisa.
Nisa, geri vitesi al arabayı. Çek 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 çek. Oo. Baksana ne yapmışsın. Nisa. Gördün mü? Yaralanmış ablan. Tamam, Nisa acil durum çantasını getirdi.
Bu ilaç mı?
Evet.
Acıyor. Acıyor. Biraz yavaş yapar mısın? Baba, ben nasıl yürüyeceğim? Ayağım yaralı.
Bastonla yürüyeceksin. Yürüyebilecek misin? Dene bakalım. Oldu.